Herkese merhabalar. Ben Avon Türkiye makyaj sanatçısı Melis İlkkılıç ve Avon Stüdyo'dayım. Hepiniz bu stüdyoya hoş geldiniz. Önümde birkaç tane ürünüm var fakat bunların 3 tanesi yıldız ürün. Onları size detaylı bir biçimde anlatacağım sıra onlara geldiğinde. Fakat önce cildimin bazını yaparak bu videoya hazırlanmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz yaz aylarından çıktık. Cildimiz ekstra bir sebum yani cilt yağı pompalayabilir. Bu da bizi parlak gösterebilir ve ben biliyorum ki birçoğumuz parlak görünmekten maalesef pek hoşlanmıyoruz. Şimdi bunun için önce makyajıma Avon Magic Shine and Oil Control ürünümle başlayacağım. İşte ürünü cildime tamamen uyguladım. Bakın hemen matlaştı. Avon Magics'in en güzel özelliği silika formülüyle yapılmış olması. Bu da cildinizi anında matlaştırıyor sizin de gördüğünüz üzere. Karma ve yağlı ciltler için çok uygun ve ayrıca tüm cilt tonlarında rahatlıkla kullanılabilir. Avon'un en çok satan fondöteni olan Avon True Color aydınlık görünüm veren fondöten, içerisindeki A ve E vitaminleri cildinizi besler. Ayrıca asla gözeneklerinizi tıkamaz. Bu elimde gördüğünüz Power Stay kapatıcı, orta yüksek kapatıcılıkta, neme ve tere inanılmaz dayanıklı ve mat bitişli. Ve şimdi sırada kaş kalemi. Avon Ultra Precision kaş kaleminin iki tane çok güzel özelliği var. Kapağının içinde gizli bir kalem tıraşı var. Siz her seferinde açtığınızda ucunu sizin için sivriltiyor ve asansörlü mekanizmasıyla da kullanım kolaylığı sağlıyor. İşte şimdi sırada Sandstorm far paleti. Şahane bir sonbahar makyajı için çok güzel 6 tane tonu var içerisinde. 3'ü ışıltılı, 3'ü mat. Yani size sınırsız bir makyaj keyfi sunuyor. Şimdi en koyu ve mat acı kahve tonuyla gözüme hafif blend ederek bir gölge verdim. Şimdi bir ton açığıyla da göz pınarıma doğru dağıtacağım. Şimdi sırada hafifçe göz pınarlarımı aydınlatmada. Gözümün altına gölge vereceğim. Dışarıdan başlayarak içeriye doğru degrade olarak, yani ürünün en çoğunu dışarıya doğru ve içeriye doğru hafifletilmiş bir şekilde çok hafif gözümü daha büyük göstermek üzerine küçük bir teknik uygulayacağım.
Şimdi sırada Glimmer Stick asansörlü göz kalemi. Avon'un en çok satan göz kalemi ki ben de ayrı hastasıyım. Çünkü bütün renkleri inanılmaz güzel, inanılmaz kalıcı, tam 12 saate kadar kalıyor. Üstelik o kadar yumuşak ve o kadar konforlu ki çok rahatça sürebiliyorsunuz. Kuruduktan sonra da asla çıkmıyor. Evet, şimdi elimde çok sevdiğim 3 star ürünümden ikincisi olan Avon Unlimited Maskara. Şimdi size bu maskarayı neden en yoğun günlerde kullanmayı tercih ettiğimi söyleyeceğim. Sadece maskara sürüyorum çünkü kirpiklerimi 4 kata kadar daha kalkık gösteriyor. 3 kata kadar daha hacimli gösteriyor. Kirpiklerde adeta lifting etkisi yaratıyor. Yani lifting yaptırmanıza gerek kalmadan sadece Unlimited maskarayı kullanarak kirpiklerinizde bir lifting etkisi yaratabilirsiniz. Hadi şimdi deneyelim. Şimdi sırada dudak kalemim. Dudak kalemim Avon Glimmer Stick Simply Spice. Süreceğim ruja uygun bir ton seçtim. Şimdi kalemimi yavaşça uygulamaya başlıyorum. Dudağımı hafifçe dışarıdan çizeceğim çünkü daha dolgun görünmesini istiyorum. Bu Simply Spice kalemin asansörlü bir yapısı var. Bu da bana kullanım kolaylığı sağlıyor. Ultra mat rujumu uyguladım. Şimdi size iki tane özelliğinden bahsedeceğim. Mat olmasına rağmen içerisinde dudağınızı nemlendiren bir formülü var. Avokado, E vitamini ve susam yağı içeriyor. Bir ikinci özelliği de kalem bile kullanmasanız sivri uçları sayesinde her zaman mükemmel sonucu elde edebiliyorsunuz. Evet, makyajımı bitirdim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha önce de dediğim gibi ürünler hakkında herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir yorumunuz varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu makyajımda kullandığım bütün ürünleri avon.com.tr'den ve Avon kataloğundan satın alabilirsiniz. Tam bir sonbahar makyajı oldu. Kendinize çok iyi bakın. Şahane bir sonbahar olsun hepimiz için. Sağlıklı, güzel ve mutlu. Hoşça kalın.